Aa, ne olmuş orada? Arabalar kaza yapmış.
Kardeş, bu kaç.
Ne yapacağız şimdi? Hemen, hemen kertenkele bir şey yapmamız gerekiyor.
Ben kaldıramıyorum hepsini. Çok ağır bunlar.
Ben de kaldıramam. Kocaman arabalar var.
Kaldıramıyorum.
Acaba kedi çocuğa mı söylesek? Kedi çocuk nerede acaba? Onun yanına mı gidelim?
Kedi çocuk.
Hadi kedi çocuğun yanına gidelim.
Kedi çocuk.
Efendim.
Ay, bak bak.
Buradayım.
Bak.
Ne oldu? <gasps> Buraya ne olmuş? Biz bunları nasıl kaldıracağız?
Ben kaldıramıyorum bile.
Hadi hep birlikte kaldıralım. Hadi.
Ay, çok ağır. Ay, ay. Kertenkele mobilya kaldıralım. Gel gel. Ay, çok ağırmış. Ay, kaldıramıyorum bu bile.
Ben de geliyorum, yardım edeceğim size. Hadi. Hep birlikte kaldırdık.
Bu şipi kaldır.
Harikayız biz.
Bu çok ağırmış bu ya.
Hadi hep birlikte.
Uy, bu kız bu sana arabası kaldı sadece. Ay ay ay.
Baykuş kızın arabasını da düzeltelim.
Ay. Bak öbür arabaları da kaldılar.
Tamam.
Bunlar da. Ay. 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 Çok iyiymiş.
Tamam.
Tamam.
Uhu, gelin hadi çak yapalım. Çak. Hepsini kaldırdık.
İkimiz uyuyalım gel.
Uykumuz geldi. Çok yorulduk. Hadi uyuyalım.
Bebe.